Fenerbahçe formasıyla çıktığı ilk maçta harikalar yaratan, eski takımı Samsunspor karşısında iki asist birden yaparak galibiyetin mimarı olan Anthony Musaba, karşılaşma sonrası mikrofonların karşısında zor anlar yaşadı. Adrenalin ve mutluluğun etkisiyle kendini tutamayan yıldız futbolcu, milyonların önünde gözyaşlarına boğuldu. Musaba'nın zor anları, Samsunspor'dan Fenerbahçe'ye 6 milyon euro bedelle transfer olan Anthony Musaba, yeni takımıyla ilk maçına çıktı. Eski takımına karşı oldukça başarılı bir performans sergileyen Hollandalı oyuncu Musaba, mücadeleyi iki asistle tamamladı. Musaba, maç sonunda duygusal anlar yaşadı. Röportaj veren yıldız oyuncu, bu anlarda gözyaşlarını tutamadı. Türkiye'nin en büyük kulübü Fenerbahçe, duygusal anların ardından sarı lacivertli taraftarların göğsünü kabartan, ezeli rakiplere ise gönderme niteliği taşıyan o ifadeyi kullandı. Musaba, çünkü Türkiye'nin en büyük kulübü Fenerbahçe'deyim. Buraya gelmek, bu formayı giymek rüyaydı. Üstelik macerama iki asistle başladım, tarif edilemez bir duygu ifadelerini kullandı. Yıldız oyuncunun bu aidiyet dolu sözleri kısa sürede sosyal medyada viral oldu.